Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir Orçun. Bugün sizlerle CapCut'tan nasıl böyle efektli şeyler yapabiliriz? Efektli yazılar yapabiliriz. Şöyle yazılar. Bak şöyle. Şöyle yazılar nasıl yaparız onu göstereceğim. İlk öncelikle CapCut'a giriyorsunuz video yapıp. Sonra yeni proje diyorsunuz. Sonra bir tane video seçiyorsunuz. Sonra buradan şey diyorsunuz. T metin. Sonra buraya gelip metin şablonu diyorsunuz. Sonra birazcık bekleyin açılana kadar. Burada bazı şeyler bulunuyor. Ben sevdiğim şeyi bulayım. Böyle şey. Buradan buluyorsunuz işte bir tane bir şey. Bunu alıyorsunuz. Bakın böyle alıyor. Sonra tike basıyorsunuz. Şuna basıp böyle olmasını sağlıyorsunuz. Sonra bunun üstüne basıyorsunuz. Buraya istediğimiz bir şey yazıyoruz. S B Emir. Şöyle istediğiniz büyüklüğü aratın, yapın. Şöyle bir şeyler yaptım ben. İstediğiniz şeyi yapın siz oraya.
Hayatın tokadı yemeden önce gerek.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.